Tüpü almadığımız için yanmıyor.
Tamam.
Şu arka tarafında bir tane kalem pili ile çakmaklığı çalışıyor. Bakın.
Manyetok, manyetik çakmak.
Şurada hemen. Bu kapağı söktüğünüzde pili değiştirebiliyorsunuz.
Hı. Evet.
Bir tane kalem piliyle çalışıyor.
Hı hı. Tamam.
Ee, bu
Bir daha gösterir misin ya sana? Hı, tamam.
bu kapağı söktüğümüzde bir tane kalem piliyle çalışıyor.
Hı hı.
Ee, ocağı yakarken basıp çevirip hemen bırakmıyorsunuz. Aa, tüp gelmiş buna.
Hı.
Mı? Yok, gitti. Tüp yok. Ee, basıp bıraktığınızda çakmağa basıyorsunuz. Belli bir saniye sonra bırakıyorsunuz.
Hı.
Ocak yoksa hemen söner. Aynı şekilde fırının içinde geçerli.
Yani rüzgardan veya ıslanıp sönerse birkaç saniye içinde o termostat soğuyup yine devreyi kesiyor gazı.
Evet.
Ha öyle mi?
Tabii tabii.
Evet.
O emniyet şeyi.
Fırınımız. Burada gene aynı şekilde bir tane şeyimiz var. Dolabımız. Burada bir tane vana var. Tüpün vanası. Yakında gelmeyeceksiniz. Emniyet açısından bu vanayı bu şekilde kapatabilirsiniz.
Yani hem tüpün üstündeki regülatörden kapatabiliyorsunuz ya da isterseniz buradan kapatabiliyorsunuz.
Evet. Bu da aynı şekilde açık konumu hortumun hizasında paralel olacak.
Ee, şeyi,
Şu kitleme midir?
Bu yelken esnasında bunu orta konuma orta konuma alırsanız yelken esnasında üzerinde çay ve e, atıyorum yemek yapabilirsiniz.
Hı hı. Yer. Hı hı. Hı hı.
Eğer bunu da aynı şekilde böyle yaparsanız zaten şu kilidi yapıyor ve sallanmayı kesiyor.
Kitleme yapıyor. Hı hı.
fırının kapağını kilitleyebiliyorsunuz, pardon, şuradan. Kapağı ve yok, hayır, şöyle.
Hı.
Yelken esnasında
Açılmasın diye.
He.
açılmasın diye. Bir de burada bir önemli uyarı var. Şuraya yazmışlar.
Hı.
İşte tüp olmadığı için şey yapamadım.
Ee, alttan ızgarayı yaktığınızda kapağı tamamen kapatıp kullanabiliyorsunuz. Üstteki grili yaktığınızda e, hava alması için bunu bu kadar açık bırakıyorsunuz. Veya bir tık daha açık bırakıyorsunuz.
Hı. Yani üstteki grili yaktığımızda bu bu şekilde durması gerekiyor.
Evet. Evet. Çünkü o dizaynından dolayı şey yapmıyor. Yeterli oksijeni bulamıyor yukarıda ve sönüyor bir süre sonra.
Hı.
Yani şöyle de kilidi şey yapabilirsiniz yani. Bu da kapanmasını engelliyor yani tam
Yani kilitleyip.
Anladım. Tamam.
kapanmasın diye. Yani bu şekilde hava alabilir.
Okey.
Peki şu üçüncü konum ne?
Aynı şekilde o da
O hiçbir şey değil. O da öbür tarafa, yani belki öbür tarafa bağlı.
He, o da öteki tarafı.
Delik orada olsaydı bazı
aynı.
Evet.
Tamam, anladım.
teknelerde orada.
Burası bu kadar.
Burada gene şunu cana çantasına koyalım. Burada gene malzemelerinizi koyabilmeniz için bir tane dolap.
Şunu da bir açar mısın?
Şu tuvaleti
Şunu açar mısınız?
Tabii.
göstereyim.
یه سوال می‌پرسید، اون سوال من نمی‌تونه جوابش بدم.
Şu duşakabini.
Nereye gireyim?
Duşakabinimiz, duş alırken bunu kapatıp kapatabiliyorsunuz. Öbür taraf ıslanmasın diye. Şu şekilde açılıp kapanmasın diye bir emniyeti. Burada gene vanalarımız mevcut. Duşun duşun tuval duşun gideri, lavabonun gideri. Bu tuvalet manuel tuvalet olduğu için bunun kullanımı şu şekilde. Bakın, su alma pozisyonu bu şekilde. Yani bu kolu bu tarafa çektiğinizde klozetin içerisine su çekersiniz. Öbür tarafa aldığınızda klozetin içindeki suyu tanka atarsınız. Bu şekilde de zaten kilit şeyleri var. Bu biraz önceki kabindeki gösterdiğim gibi aydınlatmanın butonu. Bu da aynı şekilde duş alırken burada su biriktiği zaman bastığınızda otomatik suyu denize atar. Burada böyle bir tane küçük bir yerimiz var.
Aynanın arkası da galiba.
Evet, burayı geçtik. Şu şekilde.
Hı hı.
Bu banyoda da gene aynı şekilde sıcak soğuk suyumuz mevcut. Buranın pis su tankın vanası bu kabindeki dolabın içerisinde. Şöyle gelin istersen. Şu ahşabı alıyorsunuz.
Hmm.
Bakın, pis su tankın vanası burada. Şu an kapalı konumda.
seksen litre değil mi her biri?
Evet.
İkisi de öyle.
İkisi de ayrı ayrı seksen litre.
Bu da abi ilk defa sizin teknede gelen bir şey. Muhtemelen Fransa'daki regülasyondan dolayı bu standart ekipmanda da gözükmüyor.
Burada bu şekilde gene bir tane dolap tarzında bir yerimiz var.
Pili hazır.
Bu alt kapaktan gene aynı şekilde boilere ulaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Buralar gene dolap.
Yani şey,
Burası da aynı şekilde dolap.
tamam. Ben ilk tekneyi
Bu yatağın altında da temiz su tankı var.
Hı.
Bir tane.
Bunun sipariş standart varsa veriyoruz mutlaka ya. Nasıl olmadı ben anlamadım. Bir bakacağım.
Gel.
Ben mi vermedim, siz mi unuttunuz bakacağım.
kim yapmıştı? İskender mi? Yeşil mi? Bahar mı? Şey, listeye son opsiyon. Yani yeşil fabrikaya geçiyor opsiyonları yabancıların da.
Motora, motora geçtim abi.
Tamam. Yan tarafı da aç istiyorsan.
Heh.
Sedat Bey, gelin isterseniz buradan göstereyim size.
Ben şöyle geçeyim.
Şimdi motorun üzerinde bir tane stop düğmesi var. Bakın.
Hı hı.
Buna bastığınızda stopta motora ne kadar basarsanız basın, öbür şar- gösterdiğim şarteli de açık olsun, motor çalışmaz.
Tamam.
Bu da motorun emniyetli bir e, e, aynen elektriğini kesiyor.
Tamam. Elektriğini kesiyor.
Bunu açmanız için basıp çevir,
Run konumunu alıyorsunuz.
evet, basıp çevirmeniz lazım. Run konumuna almanız lazım ki motor çalışabilsin.
Hı hı. Tamam.
Ee, öbür tarafa geçelim.
Bu acil durdurma düğmesi herhalde, değil mi?
Bu güvenlik amaçlı tamamen.
Hı hı.
Mazot filtresi.
Separatör filtre iki tane vardır.
Evet.
Bu birinci filtre üst, bu da ikinci separatör filtre.
Bunu atıyorum. Evet. Atıyorum. Motorunuzun mazot, e, teknenizin mazotu bitti. Mazot ikmali yaptınız ama o sırada mazotun bittiğini bilmeden marşa bastınız. Motor hava yaptı.
Hı hı.
Mazotu tekrardan koyduktan sonra buradan buna basarak havasını almaya yardımcı olur.
Havaya atıyoruz. Tamam.
Yani tek seferde
Ama çoğunlukla gerek olmaz. Yani tek
Hı hı.
yani
biter bitmez kapattığınızda koyduğunuzda o kendi hemen alıp çalışır.
Bizim iş bitmez de. Hı hı.
impellerımız burada.
Tamam.
Yani atıyorum e, tekneniz çalışmadı. E, tekneniz su atmadı. İlk bakacağınız yer burası.
Soğutma suyunu.
Evet, soğutma suyunun.
Tekne su atmazsa hemen kapatacağız. Yoksa hararet yapar,
Evet, evet.
Hı hı.
yanar.
E, ilk buna bakacaksınız.
Çok önemli.
Ondan sonra baktığınız bunda gene hiçbir herhangi bir sorun yok.
Hı hı.
Teknenin altına dalıp motor emiş vanasının oraya bir pislik gelmiş olabilir.
Hı.
Poşet atıyorum, e, bir bez, yani herhangi bir şey tıkanmış olabilir.
Alat malat bir şeyler anladım. Hı hı.
İlk bakacağınız yerler orası olmalı. Kayışımız kapağın arkasında.
Hı hı.
Ee,
Yanmar'ın motor garantileri Yanmar tarafından üç ve beş sene olarak iki farklı şeyde. beş sene sanıyorum şeyi sadece ana blok falan gibi
şurada
Hı hı.
böyle temel şeyleri ama üç sene kendi garantisi var.
şöyle göstereyim abi. Motor yağ seviyesini bu çubuktan görebiliyorsunuz.
Ee, üç sene abi muhakkak yetkili servise yaptırmanızı ben tercih ederim.
Bu şekilde. Şunu da hatta çıkaralım.
Yani şey olabilir ama o orijinal, ben
Şunu şöyle.
Çekin abi. Biraz daha.
şey yani yetkili servise yaptırıyorum.
Evet.
Garanti süreci üç sene.
Şimdi
Motor yağ seviyesini buradan, bu çubuktan
Çünkü
Hı hı.
görebilirsiniz.
ben ağzımı çok yani.
Öyle mi?
Yani mesela şey denilebiliyor aslında ama onu güvenmiyorlar.
Bu şekilde.
Yani dışarıdan bir motorcu ama orijinal parçalarla.
Motorun deniz suyu filtresi,
Ama
Hı hı.
bunu ara ara temizlemeniz lazım.
sizin onu kanıtlayabilecek bir, yani işte
Hı hı.
Yani bakımdan bakıma temizlenirse iyi olur yani çok fazla sıklıkla temizlemenize, sökmenize gerek yok.
bir fatura kesilmiş burada Yanmar'da yüzde doksan şey bırakıyor. Yetkili servis tarafından. Ise buradakileri saklıyoruz, parasını saklıyoruz.
Antifriz zaten bu e, böyle idare eder.
üç sene sonra dışarıda.
Hiçbir sorun olmaz. Motorumuz bu şekilde.